İşte biraz zaman aldı.
Evet.
<laughs>
Kırmızı mı bu? Dikkatli oluyorsun değil mi?
Bizi çekelim.
Çünkü kırmızı.
Gömleğin gider.
Oh no.
Dur dur. Şey.
Ha, bu anı ağır çekim almam lazım. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Şiştim.
Bu mu?
Tamam.
Şey bekledim. Temelli'ye gidiyorduk bir.
Ha, temel yakın yani. iki yüz üç yüz lira benzin tutsa.
Aynen.
Ya ben hayatta kalmak için iki şeye ihtiyacım var insan olarak. Bir yemek yemek, iki su içmek. Su içmeye niye bu kadar para veriyorum?
Evet. Evet.
Ha.
Babam da tam olarak bu yüzden zaten çeşmeden dolduruyor.
Su amına koyayım ya. Her yer su.
Bir yerde çok mantıklı zaten de. Ben psikolojik olarak o şey biliyor
Alt
Ne lan?
musunuz? Şey, ücretli podcast vardı ya.
Ne girişimi? Patreon.
Patreon mu?
Her zaman maillerimi kontrol ettiğim için maillerimde dedi ki
Vay.
Ne yapıyor?
bunu şeye bağlayabilirsin. İşte Spotify'a bağlayabilirsin bunu dedi.
Okumadım bile.
Ben de baktım. Oğlum bizi niye tribe soktun orada? <laughs>
Mihai ne zaman gelecek lan? Babam geldi, Mihai gelmemiş.
Ha, baktım içerik İngilizce. Dedim herhalde zaten burada Türk yoktur. Sonra şey yaptım işte. Oradaki linkleri oraya aktardım. Neydi patrona?
Patreon.
Pat, patron, patron.
<laughs>
El patron ona aktardım.
El Patrona.
İçeriği falan gayet güzel. beş dolar verip. <laughs>
Tanıdığınız kızların.
İzleyebilirsiniz.
Mesela girip hayır İngilizce bir içerik istediğim zaman hiç bilmediğim bir şeye girip tıklıyorum ya.
Birisi merak eder falan. Ha.
Sonra dedim bu böyle belki çok kaliteli bir şeymiş gibi gösterirsem belki de biri gelir.
Ha.
Ama
Şey,
Ama herkes de yapabilir.
şöyle şöyle bak asıl asıl ne?
şey diye düşünürler. Para veriyoruz herhalde iyi bir şey falan gibi.
Ama asıl mevzu ne biliyor musunuz?
Yani.
Ben yakalayamadım ya.
beş dolar ödedin.
Ben sana sonra anlatayım.
beş dolar ödedin mesela, üyesin tamam mı? Linke de Spotify'a gidiyorsun.
Nasıl lan?
Oğlum.
Videoda mı yok?
Oğlum normal hediyelik şeyler olmuyor muydu bunların? İşte new takvim yapalım.
Hayır.
on iki aylık böyle.
New takvim.
Kimin büyük takvimi mesela? Benim mi senin mi?
Hepimizin.
Olmaz. Hepsi ay aa, he, hepimiz bir mevsim.
Hepimiz ayrı ayrı yapacağız. Sonra beraber ikide üç ve sonra on ikinci.
Hayır hayır hepimiz bir mevsim mesela. Yazı ben alıyorum böyle.
Sarısın diye verdik, tamam.
Ama şey gömlekler. Aman ne yok <laughs> Kış bende olsun.
Sonbahar bende. <laughs>
Oh, ben de ilkbahar istiyordum.
İlkbahar aldım.
Çok iyi oldu.
<laughs> Yani beş dolar verip giriyorsun, üye oluyorsun ama link olarak tıkladığında Spotify'a yönlendiriyor.
Yani zaten
Mükemmel bir dolandırıcılık değil mi?
Zaten bedava.
evet zaten bedava olan bir şeyi parayla satıyorsun. Çok iyi.
Çok iyi be.
Umarım <laughs> tıklayan bir enayi bulursun kardeşim.
Ya öylesine at.
Tamam, gülümse.
Gözüm acıyor ya.
Ne yaptı lan bu telefon, bir şey yaptı. Neler yaptı lan, bir şeyler yaptı. Öyle oldu ha bak ne oluyor öyle? Bir normal oluyor sonra hop.
Ayarlıyor işte insan diyor hop.
<laughs> Ya sikeyim.
Bunu öyle hareket ettirirsen olmaz.
Gö- göz kapat.
Ne?
Güzel oldu. <laughs> Bak.
Bunu oyuncular yapınca çok iyi oluyor da.
Yıllar geçse de.
Gerçekten şeftali mi heykel ya?
Heykel şeftali abi devasa.
Hayır şey mesela
Su, su çıkıyor mu?
Su çıkmıyor ama hani
Ama
şeyi merak ediyorum.
gerçekten üç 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 buçuk metre bak gerçekten üç üç buçuk metre çapında
ondan su çıkması lazım.
Ben şeyi merak ediyorum.
devasa bir şeftali heykeli ve dayı ben ayıp olmasın diye göt diye anlatıyorum ama bildiğin devasa bir ama benziyor amına koyayım.
Ben şeyden merak ediyorum. <laughs> Mesela yanına gittiğinde bu bir şeftali heykelidir gibi bir içerik mi var?
Kanka şeftali heykeli.
Yok.
Gerçekten şeftali heykeli. Ama hani şeftaliyi halk arasında bir şeye benzetiriz. Ve bunu benzetmemizin Yok oğlum gözüm hani bunu benzetmemizin bir sebebi var tamam mı?
Biraz ağzın sulandı gibi senin. Bunu bir sil.
Onun ortasındaki o çizgi bayağı karakteristik ve ikonik bir şekilde sana bunu hatırlatır.
Anladım.
Der ki göt.
<laughs>
Dayı.
Burayı YouTube'dan izleyin.
Ne kayıtta mıyız?
<laughs> Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Videonun sonunda görürsünüz.
Evet, devam
Bahçeli adam. Ya Mısır heykelidir. Adama demişler ki buna tamamlayıcı tanım hani tamamlayıcı bir yan heykel yapmamız lazım.
O çok kötü ya.
Yani bu tek başına böyle dik dik durmuyor.
edelim. Başka yer, başka yerinden akıtamazsınız.
Bunun bir de hani bunun uyuması işte suyun akması için bir sebep lazım. Anlatabiliyor muyum?
Onu yap.
Lan adama sordular değil mi?
Şeyde tepesinden başlayıp o
Ee.
Ne?
yarıktan böyle akacak.
<laughs> Aynen aynen.
Ne demişti o adam?
Arada bir böyle diye atacak.
Başka yerinden akıtamazsın onu dedi. <laughs> Tepesinden niye su akıyor dedi.
Kış poşeti.
Pisleştik. Burayı silin lütfen.
Ya ne alaka?
Hiç alakası olmadı. Malatya desen.
Ankara'da yetişen bir şey var mı?
Malatya'da var değil mi lan şeftali?
Kayısı.
Ankara'da bayağı bir şey.
Malatya'nın kayısı var mı?
Yani spesifik ve
Bizim başta şeftali
Keçisi var, Ankara keçisi var.
Benim babamla bir aktivite yapmam biraz mesai ve zaman açısından büyük bir zaman ayırmam gerekiyor.
Oğlum benim senin babanla iş yapmam bile büyük bir mesai <laughs> gerektirir.
İşte yani.
Bir de ben çocuğu bile değilim ya. Kuruların sanayi dükkana giriyorum.
Ne?
Girdiğimi hatırlıyorum, tamam mı?
Diyor.
Sonra bir süre kendime gelemiyorum. Yani beynim duruyor. Sessizlik oluyor içinde. <laughs> Sonra bazen şöyle ekolu bir ses geliyor.
Hayattan tam.
Bekleyin, ne işiniz var? Var, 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 var. <laughs>
Doğru ya.
Tamam yeter, yedi dakika olmuş, hadi görüşürüz.
Bunu niye açtınız?
Kardeşim.
Adamsınız oğlum. Emanet arabayı.
Açık görünce dayanamadım.
Aç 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 aç.
Kimin arabası ya bu? Ha şeyin araba.
Evet.
He motoruna bakıyordum.
Oluşun araba. Oğlum insan kitler lan.
Tut bir tut.
Siz bu arabayla mı gideceksiniz?
Kahve dökeyim mi? Kahve dökeyim mi?
Allah aşkına bir bana yardım yardımcı olun.
Al şunu, ne yapıyorsan yap amına koyayım.
Ne olur. Arabayı bir sallar mısın? Oğlum bunda su yok. Contayı yakarsınız lan.
Oğlum manyak herif.
Oğlum şaka değil.
Yok ya, bu çok su yiyor. Bu araç çok su yiyor.
Oğlum su yiyor ne lan?
Kaçak vardır bir yerinde.
Öyle bir şey olur mu? Motorda bir sıkıntı var.
Dur lan dur, Max'ı geçme.
<laughs> Kıtır kıtır.
O fazlasını atar zaten. Şu kaputu açınca da usta kesilmeyin ya.
Yok yok daha doldur. Görüyor musun nerede su? Yok.
Tamam ya, niye kızıyorsun?
Sakin.
Oğlum manyak mısın? Bu araba motoru bırakırsınız o yüzden diyorum.
Sakin ol.
Oğlum motor zaten bırakmış.
Şok oldum lan.
Deli ya Hasan deli.
İyi ki açmışız bu arada.
Evet.
Yetmez yetmez.
Hala yok.
Su yok oğlum ama.
Yok.
Görüyor musun? Şunu buraya kadar doldurmam lazım.
Ne? Dur benim arabada belki vardır. Azam.
Ya bir arkada kim itiyorsa itmeyi kesebilir mi?
Dur bakayım. Dur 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 dur.
Yarısı yere dökülüyor.
Tamam tamam.
Arkadan biri bir şöyle bir şey yapıyor.
Oğlum bak duramıyorsun.
Yo yo yeter yeter.
Yardım ihtiyacım vardı.
Şeyde, yok yok yeter. Max'ın yerinde. Şey nerede? Yağ çubuğu nerede? Kaputu zaten hepimiz tutuyoruz anlamsız şekilde.
<laughs>
<laughs> Yani hiç değilse şunu takalım. Neredeydi?
Şura şura.
Ola değil oğlum ya. Peçete var mı? Allah aşkına ya.
Azam peçete.
Geldiniz oğlum bu arabayla.
Yok ki bende.
Benim bagajda var, git al.
Oğlum şok oldum bu arada.
Ustam bunun günahı ne olur bize?
Bunun günahı çok yani.
<laughs>
Bu arabayla bin, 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 bir sürü sevabın olsun bu arabayla git.
üç yüz bin elli.
Üç yanlış bir doğruyu götürür. Şok.
Rover lan bu. Range Rover bu.
Şok oldum ya. Oğlum Rover'da tüpü var mı?
Sapa sağlam araba. Yok.
Yeter! Yeter yapma.
Oo iyi yakar.
Tüpüm değilsin. Ne olmuşlar öyle ya bunu? İyi adı.
<laughs>
Ya var lan.
<laughs> Var gibi. Diler.
Yağ var da bu neden benzin kokusu geliyor onu anlamadım.
Bunun nereye kadar dolu olması gerek?
Neyse yağ var evet.
Sileceğe koy.
Aküyü kontrol et, bir de ellerini şöyle bir şey yap.
Kalan da sileceğe dök. Bu iyi iyi falan.
Bunun arkasına aynı şekilde su ekle de motoru bırakırsınız o yüzden de.
Geçen az daha yapıyordum.
Tamam.
Suyunu sık sık kontrol et kardeşim.
Hararet şey yap, hararet çubuğuna bak.
Siz geliyor musunuz?
Hararet çubuğu bir anda hararet çubuğu artmaya başlıyor.
Geliyorlar mı? Ben arabayı aldım.
Ben de orada koyuyorum. Çekiyorum kenara, yirmi dakika dinlendiriyorum.
Aman diyeyim ha.
Ne var orada?
Neyse.
Birader emisyon testini geçemezsin böyle. Araba siyah duman atıyor.
Atar.
Şu an ekspertize girdi.
Tamam bu arabada.
<laughs> Oo, hidrolik direksiyon, teknoloji.
Hayır. Hayır.
Nasıl ya?
Oğlum Zeynep'in camına gidiyor.
Farları yak farları.
Para açsana oğlum.
Farları aç. Kahve ne oldu? Farları aç. Ne kahvesi oldu?
O nasıl düşmedi o?
Yavrum hepsi senin mi be?
Oğlum deli gibi su Sıkmış lan. Azap. Evin önü suydu. Tamam. Benzinliğe giriyorum. Evin önünde bayağı su eksik.
Damlatıyor galiba. Çünkü mesela üç gün önce de bu yandı.
Tamam, yo, su seviyesi şu an iyi de.
Adım adım düşürüyor işte. Bu da işte üç günde bir arabaya su istiyor.
Şey var mı? Bu yanıyor bazen. Bunlar alev alabiliyor. Özellikle su yoksa bu alev alıyor.
Bunu direkt söküp atalım o zaman.
Böyle söküp atma da sen de yine tüp olsun. Bu yanarsa söndürmen lazım. Diğer türlü bütün araba yanar. Şey yapıyorsun, kaputu açıyorsun. İki kişi lazım. Biri açacak, diğeri
Bakayım tüp var mı?
Tüp var. Çek elini.
Biraz
İyi ya, iyi bir şey yok.
Siz de lezzetli bir mola vermek istiyorsanız bu benzinlikleri tercih etmeniz gerekiyor. Bakın kendisi çok memnun bir müşteri.
Amına koyayım. Elimi vurdum.
Ya.
Beni yak. Oğlum sen de ben de söyle ama.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya biliyoruz.
Biliyoruz da şey yapıyoruz. Bir binanın giriş katında bu ortam olunca çok da ses yükselmiyor.
Anlamadım ama herhalde kalsı geldi.
Yani <coughs> Çubucak'ta biz son ses bağıra bağıra söylerdik. Hatırlarsın.
Oha.
Sen yok, sen yoktun.
Hayır, o da vardı. Kaç gece vardı.
I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Feel it in my bones, enough to make my systems blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. Whoa, whoa, I'm radioactive, radioactive, radioactive.
Ben de bitti kanka.
Göz almasına gözyaşı.
Tamam, sen ak şimdi istediğini.
Falsom.
Bulletproof, nothing to lose. Far away, far away. Ricochet, you take your aim. Far away, far away. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium.
Çıkamıyor.
Coffee and smoking big cigars. Well, I never had it coming. I know I can be.
There's a house in New Orleans they call the rising sun. My mother was a tailor. She sewed my new blue jeans. And my father was a gambling man way down in New Orleans.
Haydi Amy Winehouse.
Yok, Amy Winehouse.
Ha, alıyorum alıyorum.
Ya sarı
Sarı pipi mi?
Alkış.
Alkış.
Bütün pastaya tükürdüm ben. Alacağım şöyle oldu. Bir de şuna, bu oluşun özel bir olsun.
Şey, bu ay yok, bu ay değil. Ay, manganın ayrı şarkısı neydi? Bir tıngırdat.
Ben onu söyleyeyim.
Aylı değil, ayna.
Hı?
Evet. Ayna, ayna.
Hadi söyle.
Adam orada, orada.
Arsızı var mı?
Gerçi bunu aşamama çok gerek yok ya. Ölüler de sanıyor ki diriler her gün helva yiyor. Ben de buna ya. Her şeyin bir aşaması var. Öyle her şey kolay değil. <laughs> Kim bilir nasıl gözüküyor. Şimdi biz buraya geldik de.
Niye?
Akü takviyesiyle ilgili hiçbir içeriğimiz yok ki.
Nasıl?
Kablo yok, bir şey yok. biz ben, biz burada ne yapıyoruz oğlum şimdi?
Alo, geldik biz, kapı aç.
Ne?
Kapıyı aç, geldik.
Ben hallettim işimi. Ama geliyorsanız bir sanayiye gelin. Beni belki oradan almanız gerekebilir.
Ne diyorsun oğlum sen, evdeyim demedin mi?
Evdeydim, sonra bizim orada iki tane usta gördüm. Ustaya seslendim. Abi size araba var mı? Var dediler. Getirin dedim. Getirdiler.
Ee?
Akü şey de yaptı. Kabloları da vardı. Kablolarını da aldım zaten.
Evet.
Şarjını yaptı. Şimdi sanayiye götürüyorum. Ama sanayiden nasıl döneceğim?
Ya şimdi beni küfür ettirme, YouTube'dasın. <laughs> Kardeşim bize niye haber vermiyorsun? Biz senin kapının önündeyiz.
Dayı sen duştan çıkınca ben seni arayacağım demedin mi bana?
Yo, duştan çıkınca.
Oh, and there's a woman. Yeah. A woman who I love, and I got close. Nearly got fucking everything!
Bir kahve içeriz.
Ha, öyle şeyler yapamayız. Şimdi sen arabayı bırakacak mı bırakmayacak mı? Onu bir kesinleştir.
Arabayı niye bıraksın? Akü değişmeyecek mi ya?
Arabanın sıkıntısı ne ya?
Dayı hiç fikrim yok. Kendi kendine bir şeyler yapıyor. Şimdi akü ölçtüreceğim. Belki aküdendir diyorum.
Akü, akü değiştirsin düzelir zaten.
<laughs> Takviye yapınca çalıştı mı?
E tamam, akü sıkıntı.
Ama belki marş motoru.
Akü kömürü bitmiştir vesaire. Buji.
Marş motoru da o. Marş motoru ise arabayı bırakacağım.
Neydi?
Bo buji.
Yok ya.
Marş.
Alternatör.
Dinamosu.
Alternatörde belki bir sıkıntı olmuş olabilir.
Gaz kelebeği.
Onlar da zaten sıkıntı var. Şey, regülatörüm ne ya? Ee,
Alternatör. İyi biz ne yapak yani şimdi? Evet, geçen videoda ses yine bok.
O, o işi yaka, yaka mikrofonuyla çözeceğiz de biraz zaman lazım.
Biraz para lazım.
GoPro da çıkmadı zaten çekilişten, anasını satayım. Şeyde.
Scooter mı çıktı?
Ya hiçbir şey çıkmadı abi.
Scooter mı çıktı? Belliydi öyle olacağı da.
Akbank çekilişinden GoPro
Ben, ben bir şey de demek istemiyorum.
artık zaten şu sıra inancım hiç yoktu. Hiç, hiç de yok artık. Hiç.
Kime çıktı belli mi?
Yazıyor, şey aldım. Takvim gazetesi aldım, beş lira verdim. Bir an dedim şuradan gazetenin ucundan baksam beş lira niye verdim?
Oğlum şöyle bir şey yapsana. GoPro'nun kime çıktığını bul. Instagram'dan mesaj at. İşte sa- satın almak istiyorum falan filan. Bence makul. Ucuza satabilir belki.
Bilmiyorum, çok benim tarzım değil yani.
Çünkü şöyle düşün. Hiç bunlarla ilgilenmeyen birisin. Rastgele bir çekilişten sana GoPro çıkmış. Ne yaparsın? Ben olsam satarım.
Yani sen de haklısın da.
Ya adam şey gözüyle bakar. Aa para çıktı ya falan gibi.
Ya şimdi şöyle bir düşüncem var. Beleşten bir eşya gelseydi tamam eyvallah. Ama şimdi alt kademedeki bir ürüne ben pazarlık boşuna yıpratma falan hiç uğraşmak istemiyorum.
Neyi alt kademede la?
GoPro dokuz, GoPro on var ya şu an.
Ha dokuz muydu çekiliş?
Çekilişteki dokuzdu. Ya on olsa belki uğraşırdım da dokuz için de yani.
on bir bile çıktı la herhalde, değil mi?
Olabilir. O yüzden çok uğraşmayacağım gibi.
Makul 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 makul.
Durduracağım kaydı şimdi.
Şimdi ben şunu açıklayayım. Önceki videoda sesi yine bu şekilde telefondan almaya çalıştık. Fakat telefonun mikrofonu arabanın mikrofonuna bağlandığı için ses bok gibi geldi. O yüzden şimdi Bluetooth'u kapattım. Arabanın mikrofonuna bağlanmasın diye. Yeniden deniyoruz. İnşallah ses güzel geliyordur.
Evet, ben teyit ettim. Gerçekten bok gibi. Yani beş dakika önce ne yapıyorum? beş dakika sonra ne yapıyorum? beş dakika sonra ne yapacağım? Hadi görüşürüz. Tam üç dakika.
Felsefe yapma be.
Tamam.
<laughs> Tamam.
<laughs> Hadi gidelim.
Tanrı'yı güldürmek istiyorsan ona planlarından bahset.
Gerçekten.
Buraya takviye yapmaya diye geldik. Kapıda kaldık ya. İnsan gelin bana takviye yapın deyip sonra kapıda bırakır mı? Ben gittim diyor. <laughs> Aferin sana amına koyayım. <laughs> Siktir git.
Daha iyi. Şöyle genişler. Aa, kendini çek.
Çevir bana. Hepinizi tokatlayacağım.
Ee, saniyede de eşleştirebiliriz.
Yakın çekim alalım.
F birlerde iki kişi oluyor hocam.
Aynen aynen.
İki kişi iyidir. İki kişi. İki kişi. İki. Öğrenci değil.
Muhteşem.
Tam tarih.
Muhteşem.
Zeynep çok üzgün şu anda. Tamam.
Aşkım oraya gidişim ben gideyim.
Lan.
E, nasıl gideceksin?
Yakın çekim. Aa.
Başka nasıl
Yakın çekim. Suyu aldım. Burnun kocaman.
Hey man.
İrademin ötesine geçti.
Asla kullanılamayacak kayıtlar aldığınız için teşekkür ederim.
Niye?
O yüzden ben içebilir miyim?
And smoking big cigars, well, I never had it coming. I know I can dream.